Valla bence değişmesi lazım. Taze kan lazım. Yani ben onu düşünüyorum.
Değişmez. Hiç değişmez vallahi. Çünkü karşıda kimse yok ki kime verecek oyumu? Ben şimdi kime vereceğim soruyorum sana. Hepsi üçkağıtçı. Ya bu da iyi değil ama bunda da iyisi yok, ona vereceksin.
Kesinlikle değişmeli diyorum. Kesinlikle %100 değişmeli diyorum. Hatta Z kuşağına da üst yöneticilerden belli bir yer ayırmalarını istiyorum. Ben 20 yaşında bir genç olarak bu ülkede çok şey düşünüyordum küçükken. Herkes çok yüksek yerlere gelmeyi hayal ediyordu. Gitgide artık hedeflerimiz küçülüyor. Yeni bir iktidarın gelmesi, artık bu son 10 yıllık, 20 yıllık sistemin değişmesi en doğru şey olur bir ülke için. İnşallah değişir. Yani bence şu anki en başta olanlar da böyle düşünüyordur diye tahmin ediyorum. Bu ülkenin hayrı için ne varsa o yapılsın.
Özal'ın zamanı aklıma geldi. Semra Özal'ın bir arıcıkları vardı. Semra Özal'ın sayesinde, yani Özal'ın ailesi bir hanedandı. Değişti. Yani şimdi ANAP'ı sorsan çocuklara tanımıyor. Emin olun 5 sene sonra AK Parti'yi sorsanız tanımayacaklar. Onlar da öyle bir değişime uğrayacaklar ki, yani şimdi şöyle bir şey. Neden Semra Özal dedim? Aynı Emine Erdoğan da Semra Özal gibi. Etrafına toplamış hanımefendileri Türkiye'nin yönetimine yani şey olmak, müdahale etmek istiyor. Şimdi Semra Özal bir atık projesi var. Tıp aynen atık dönüşüm projesi var. Bu atık dönüşüm projesi başarı olmadı diye bu çekçekle garibanım zavallıların çektiği şeyleri kastediyorlar. Biliyorsunuz karşı tarafta Beykoz'da mı öyle bir yerde bir depoya çöktüler, çöktüler diyorum ben size. Depodaki bütün eşyaları aldılar. Orada 300-500 bin liralık eşya vardı. Belediye onları ihaleyle sattı, yandaşlarına dağıttı. Yani değişim bekliyorum kardeşim. Bugün İskele, Kadıköy bir iskelede, evet adalarda iskelede bir vakıfa, bundan önceki belediye tarafından bir vakıfa verilmiş yer. Yani kanun olmasına rağmen boşaltmıyor. İçişleri Bakanlığı'nın emriyle bugün AK Parti milletvekili aday adayı olan daha önce Adalar Kaymakamı'nın emriyle orası boşaltılmıyor. Sonra bütün 81 ilde camilerde propaganda yapıyorlar. İşte biz ayaktayız falan diye. Biz onları 2023'te ayaktalar mı değiller mi göreceğiz. Yani şöyle bir şey diyeyim. TÜGVA tarafından, bu vakıf tarafından FETÖ'den daha çok, daha kötü bir yapılanma içindeler. Bu millet Fethullah FETÖ terör örgütüne karşı tankların önüne yattı. Bazıları da yattı göründü. Yatmayanlar da oldu. Onu da biliyorum ben. Ama emin olun, sakın ha sakın. Bakın ben buradan da sesleneyim. Bu vakit sayesinde emniyete girdi, işte kaymakamlığa girdi, SSK'ya girenler, sakın ha sakın kendinize güvenmeyin. Öyle bir darbe marbe böyle bir şey de yapmaya kalkarsınız. Bu millet tankların önüne yatan millet sizleri parçalar. Yani hiç kimse şey yapmasın. 2023'ten de önce olacak seçim zaten. 2023'te seçim olursa Cumhurbaşkanı bir daha aday olamaz. Ben de o kanunları biliyorum. Yani şöyle bir şey söyleyeceğim. Biz engeller, ben 1000 lira, işte 970 lira, 1000 lira bile yapmıyorlar. Korkuyorlar, utanıyorlar, çekiniyorlar. Yani 1000 liraya bağlarsa bazen huzur parası gider diye. Biz engeller sadece aylık maaş alıp yan gelip yatmıyoruz. Türkiye'nin sosyal politikalarının her şeyini biliyoruz. Dışişlerini biliyoruz, içişlerin neler yaptığını, dışişlerin neler yaptığını, valiliklerin, kaymakamların nasıl ilçe başkanı, il başkanı olduklarını biliyoruz, olduklarını biliyoruz. Türkiye'de 10 milyon, yaklaşık 12 milyon engelli var. Bizleri sakın göz ardı etmesinler. Biz 2 gün önce Umut Bizde Varız Engeller Derneği derneğimiz Avcılar'da engelli belediye başkanının, Türkiye'nin tek engelli belediye başkanının olduğu yerde biz ralli yaptık. Akülü araba yarışması yaptık. Şu meydana, buraya, Bahçelievler Meydanı'na biz pankartımızı asamadık. Bahçelievler Meydanı'na Sayın Hakan Bey, yani buranın belediye başkanı, bizim buraya afiş asmamıza izin vermedi. Hakan Bey, engeller de gümbür gümbür geliyor. 2023'te sizin izin vermediniz ama biz 2024'te bir taki yani 7. 8. olduk 2023'te başka yerde. 2024'te pardon 9. engelli akülü araba yarışmasını Bahçelievler'de yapacağız. O zaman siz olamayacaksınız, biz olacağız. Çünkü biz halkız.
Açık konuşmak gerekirse ben 2023'te de bir iktidar değişikliği beklemiyorum. Yani bunu yani kendimizi kandırmaya gerek yok. Bu iktidar halkı çok güzel şey yapıyor. Yoğuruyor, güzel yoğuruyor. Çok iyi yoğuruyor. Ha, gerçek bir, yani nasıl diyeyim, realist bir seçim olursa tabii ki de değişmeli. Ama ben şunu da söyleyeyim, CHP'nin bu ülkede iktidar olmasını da istemiyorum. Açık konuşayım yani şimdi CHP de ikizli bir parti. Şimdi bugün Selahattin Demirtaş'ı cezaevine attıran zihniyet CHP zihniyeti yani. Şimdi ben bu partiye güvenemem. Diyeceksiniz niye böyle ılık bir adamı sen kalktın içeriye attın? Niye? Yok biz Abdullah Hoca'nın heykelini dikeceğiz sözü var. Olabilir, insanlar hata yapabilir. Peygamberler bile bu dünyada hatalar yapmış. İnsanlar hataları da kabul edeceksiniz. Selahattin Demirtaş, pardon lafını balla kestim.
Selahattin Demirtaş belki onu demiş olabilir. Saygı duyacaksın. Benim gözümde Selahattin Demirtaş bu ülkeye daha fazla değer kazandı.
Bence abi iktidar değişeceğini inanıyorum ben. Abi bence %49'a %51'lik bir kesimle bence iktidarın değişeceğini düşünüyorum ben. %51'le CHP kazanacağını düşünüyorum ben. Tabii ki de gönüllerimiz CHP'den yana. Çünkü CHP'nin bir şeyleri başaracağını değil, iktidar değişikliğinin en ufaktan bir umudu olduğunu düşünüyoruz abi.
Ya aynı şöyle söyleyeyim ya, bir söz var. Önceden kötü giden bir yol vardı. Şu an ortada yol da yok, gidemeyeceğiz de. Kaldığımız gibi kalacağız böyle, merak etmeyin.